Değerli izleyenlerimiz, geçmişten gelen güzelliğin günümüze kadar yansıtan doğasıyla kültürüyle ünlü Kahramanmaraş'tan sizlerle beraberiz. Yanımda özellikle de muazzam işletmesini ailesiyle birlikte işletip aynı zamanda da yılların emeği ve tecrübesiyle kendi el lezzetlerini sizlere, yani gelen herkese kapıları açık bir şekilde sunan bir işletmemizin sahibiyle tanıştıracağım sizleri. Hasan Karabacak Beyefendi ile beraberiz. Ben ekran başındaki izleyenlerimi daha fazla bekletmeden doğrudan sizleri ve işletmemizi tanımaya yönelik sorularıma geçmek istiyorum. Kaç yıldır sektördeyiz? Ne kadardır var işletmemiz? Biraz bunlardan bahsedelim.
Genelde işletmem, 3 senedir işletmem var ama daha önce de çalıştığım için turizmde olsun, yurt dışında da olsun. Ama 3 yıl ya da bu da 4. senem oluyor buradaki.
Ailenizle birlikte geçmiş tecrübelerinizi bugüne kadar taşıyıp kendi işletmenizi ayakta tutuyorsunuz. Peki bakıldığında burada tüketime neler sunuyoruz? Yani gelen misafirlerimiz hangi lezzetleri tadabiliyorlar? Biraz bunlardan bahsedelim.
Ben burada genelde ızgara üzeri çalışıyorum. El lezzetim her zaman söyleniyor, güzeldir. Bunu sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Evet, ızgara üzeri çalışıyorum. Et, balık, kuşbaşı, tavuk şiş, tavuk pirzola, kanat, incik, hamsi, alabalık. Bunlar üzerinde genelde çalışıyorum. El lezzetim çok güzeldir.
Biz el lezzetinizin muazzam olduğunu hem sizlere tercih ve tavsiye eden konuklarımızdan, aynı zamanda da içeriye geldiğimizde o almış olduğumuz mis kokulardan aslında teyit etmiş oluyoruz. Ekran başındaki izleyenlerimize de buradan garantilemiş olayım. Peki bakıldığında şimdi ben ızgara çeşitlerinden biraz açmak istiyorum. Biliyorsunuz özellikle ülkemiz olarak bakıldığında ete fazlaca düşkünlüğümüz var. Çok seviyoruz et yemeği. Sizler de en sağlıklı koşullarda kaliteli ve özenli bir hizmet sunuyorsunuz burada. Aslında ızgaranın lezzetini tutturmak amaçlı hem sizin el lezzetiniz hem de onun bir pişirme özelliği var. Nelere dikkat edilmeli? Mesela ızgarada özellikle et üzerinde, sonra da balık üzerinden biraz bahsedelim yaparken.
Izgarayı yavaş yavaş pişireceksin, öyle yerlemeyeceksin. Yerlediğin zaman dışı yanar, içi çiğ kalır. İnsanlar bunu bir daha yemez. Kendi ateşin kendi ısısıyla pişecek. Balık aynısı, o da öyledir. Fazla yakmayacaksın. Yaktığında gene müşteri yemez, bir daha da gelemez. Ben kendi tüm etlerimin sosunu kendim yapıyorum. Ondan sonra müşteri ya da ayrı isterse onlara ayrı farklı yapıyorum. Tuzsuz yiyen var, tuzlu yiyen var ya da vesaire artı ortalama yiyen varsa da her şekil yani müşteriye göre arz ediyorum. Izgaramda da kendime de güveniyorum. Buraya gelen her müşteriyi memnun etmeye çalışıyorum. Elimde gelen her imkanı da tanıtıyorum. Müşteri çok hassastır yani. Verdiği yemeği bir beğenmedi mi daha gider başka yerde de söyler, daha müşterinin de gider gelmez.
Ben de ona çok dikkat etmeye çalışıyorum. Ailemle ben beraber yanımda çalışan her an kim olursa olsun. Bunu da söylemişimdir. Güler yüzlü olacak, gelen kim olursa olsun hoş geldin edecek. Masalar, temizlik, her şekil hizmetimizi sunmaya çalışıyoruz.
Ekran başındaki izleyenler hem sizlerin lezzetlerini hem de muazzam ailenizle birlikte işlettiğiniz bu mekanı tanımak isteyeceklerdir. Sizlere nerelerden ulaşabilirler, nerelerden takip edebilirler?
Sosyal medya üzerinde bize ulaşabilirler. CAN Restoran diye telefonlarımızda verdik mi her şekilde bize ulaşabilirler. Müşterilerimizi buraya bekliyoruz.
Son olarak sizlerin ekran başındaki izleyenlerimize aktarmak, söylemek istediği bir şeyler varsa onları da alalım. Sonra da röportajımızı sonlandıralım.
Evet, öncelikle iş yerlerinde hijyenik olması temenni ediyorum. Bizdeki bulunan et ürünlerini de sayabilirim. Kuşbaşı, tavuk şiş, tavuk pirzola, kanat, incik, alabalık, hamsi. Tüm müşterilerimizi buraya bekliyoruz.
Evet efendim, sizlere en başta söylemiş olduğum gibi güler yüzüyle, hijyeniyle, elinin lezzetiyle ve muazzam ailesiyle dört dörtlük bir hizmeti sizlere sunan, sağlıklı ve kaliteli gıdaları tüketen, aynı zamanda da sadece bizlere özel değil sürekli bir şekilde hijyenik koşullarda çalışan ve çalıştıran bir işletme sahibimizle tanıştırdım. Buraya geldiğinizde hem muazzam bir ortamda, sıcacık bir ortamda daha doğrusu yemek yiyebileceğiniz, lezzetleri tadabileceğiniz ama sırrını da isterseniz ustanın el lezzeti diye adlandırılabilecek biriyle tanıştırdım sizleri. Gelip kendilerini tanıyıp bir kahvelerini içip 40 yıl hatır bırakmanızı ben canı gönülden diliyorum. Anlat Bakalım Türkiye ekibi Kahramanmaraş'ta tekrar sizlerle olacak. Hoşçakalın.